Çiçekleri mi biriktiriyorsun? Anneye mi vereceğiz bu çiçekleri? Anneye çiçek götüreceğiz.
Aa, onlar var.
Anne çok sevinecek Eren. Çok sevinecek annemiz. Peki. Bak Eren, o ağacın dibinde beyaz papatyalar da var. Bak ağacın dibinde var ya bak. Bak bak bak. Bak burada bak, gel bak göstereyim ben sana. Bak bak burada. Bak beyazları da var, gördün mü?
Babası.
Beyazlardan da papatyalardan da koyduk. Ay annemiz ne kadar mutlu olacak.
Hayır.
Eren'cim, anneye seni seviyorum der misin bir bakarak?
Sana seviyorum anne. Sana çiçek verdim.
<laughs> Anne de seni çok seviyor, ben de seni çok seviyorum.